Bitlis Tatvan'da askeri helikopter düştü. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan ilk açıklamada Bingöl'den Tatvan'a gitmek üzere saat 13.55'te kalkış yapan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait Jaguar tipi bir helikopter ile saat 14.25'te irtibat kesildiği, arama çalışmaları sonucunda helikopterin kaza kırıma uğradığının tespit edildiği, 9 askerin şehit olduğu, 4 askerin de yaralandığı bildirildi. Şehit olan askerler arasında 8. Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş da var. Düşen askeri helikopter Jaguar tipi Fransız-Alman ortak tasarımı. Jaguar helikopterlerinin ülkemizde daha önce karıştığı 3 kazada 28 asker şehit olmuştu. Şehit olan askerlerden birinin Elazığ 8. Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş olduğu öğrenildi. Korgeneral Erbaş yaklaşık 5 yıldır 8. Kolordu Komutanlığı'nı yürütüyordu. Kara Kuvvetleri'nde 1996'dan bu yana görev yapan Fransız-Alman ortak tasarımı AS-532 Jaguar helikopterlerinin ülkemizde daha önce karıştığı 3 kazada 28 asker şehit olmuştu. Bugünkü kazayla birlikte bu sayı 37'ye yükseldi. Jaguar helikopterlerinin ilk kazası 4 Haziran 1997 tarihinde meydana geldi. Kuzey Irak'taki operasyona katılan askerleri taşıyan helikopter, Zap bölgesinde bölücü terör örgütü tarafından atılan füzeyle vuruldu. 11 asker şehit oldu. Envantere yeni giren helikopterlerin füze koruma sistemi olmadığından tüm Jaguar tipi bu helikopterler batıdaki birliklere verildi. Füze koruma sistemlerinin takılmasının ardından Jaguarlar tekrar Güneydoğu'ya döndü. İkinci kaza Isparta'nın Eğirdir ilçesinde 29 Nisan 2003'te oldu. Eğitim uçuşundaki AS-532 Jaguar helikopteri yüksek gerilim hattına takılarak düştü. Kazada 4 asker şehit oldu, bir asker de yaralandı. Üçüncü kaza 31 Mayıs 2017 yılında meydana geldi. Şırnak'ın Uludere ilçesi Şenoba beldesinden kalkan, içinde biri general rütbeli askerlerin de bulunduğu Jaguar tipi helikopter kalkıştan 3 dakika sonra yüksek gerilim hattına takılarak düştü. Düşen helikopterde Tümgeneral Aydoğan Aydın ve ikisi albay olmak üzere 13 askerimiz şehit olmuştu. Alımına 1993'te karar verilen AS-532'lerden ilk aşamada 20 adet satın alındı. Fransa'da imal edilen helikopterler Kara Kuvvetleri'ne 1996'dan itibaren teslim edilmeye başlandı.
Bunu 1995'teki ikinci alım anlaşması izledi. Ankara'da TAI tesislerinde üretilen 30 adet AS-532'nin 20'si hava kuvvetlerine, arama kurtarma, kalanlar ise kara kuvvetlerine verildi. Toplam 21 tam teçhizatlı asker taşıyabilen AS-532 Jaguar'lar 842 km menzilli. Saatte 278 km hıza çıkabiliyor. Çift motorlu helikopterin uçuş ekibi 2 pilot ve bir teknisyenden oluşuyor.